Son günlerde Tüpraş çok iyi gidiyor. Sence sebebi nedir?
Yani iki tane sebebi var aslında. Bir tanesi, onlar her ayın ilk günü marjlarını, bir önceki ay işlerin nasıl gittiğini yayınlayan aslında bir yatırımcı sunumu hazırlıyorlar. Keşke her şirket yapsa bu arada. Yani çok takdir ediyorum onların yatırımcı ilişkileri yönetimini. Keşke her şirketten benzer şeyi görsek ve aylık sunumlar görsek. Ya aylığı geçtim, 3 aylık sunumlar da görsek doğrusu. Bana fazlasıyla yeter. Onu bile veren çok az. Sunumlar bize gösterdi ki geçtiğimiz ayın biraz altında da olsa yüksek marjlar devam ediyor. Bir ikinci sebep de burada aslında kurumlar tarafından yazılan raporlar. Yani aracı kurumlar bir hisse senediyle ilgili olumlu şeyler söyleyen rapor yazdığında, hedef fiyatlarını yukarı yönlü revize ettiğinde ister istemez bir yatırımcı ilgisi oluşuyor. Yani bu yatırımcı ilgisi de fiyatlamaya yansıyor. Bu hafta içerisinde iki farklı kurumdan, ikisi de çok büyük kurumlar. Bir tanesi yerli, bir tanesi yabancı. Yerli diyemem doğrusu. Yerli ortağı kalmadı artık ama biz yerli diyebiliyoruz. İki kurumdan da yüksek hedef fiyatlı, biri 310, diğeri 355 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Hedef fiyatlı raporlar geldi. Raporlar geldiğinde de dediğim gibi yatırımcı ilgisi yeniden oluştu ve son günlerde de performansına yansıdı. Raporlar gideceği yerin daha kolay gelmesini sağlıyor hisse senetlerinin. Farkındalığı arttırıyor. Yani Tüpraş'ın bugün işlerinin iyi olduğunu atıyorum işte 1000 yatırımcı biliyorsa bir rapor sayesinde bunu artık 5000 yatırımcı bilir hale geliyor. O da ilgi oluşturuyor. Yani yükselişin arkasında tabii ki işlerin iyi gitmesi var ama gerçek sebebini soruyorsan bence yazılan raporlar diyebilirim.